Gittikçe, gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Gittikçe ölüm duygusundan uzaklaşıyorum. Öyle. Garip bir, ama bir gerçek bu. Ve ölüm tehlikesinden de uzaklaşıyorum. Büyük işlerle, amansız işlerle uğraştığım kadar ölüm duygusundan uzaklaştığım gibi ölüm gerçeğinin kendisinden, ölüm tehlikesinden de uzaklaşıyorum. Garip yine. Le genre de femme qui change, le plus grand délinquant, un gentleman, une beauté sans pareil, tout le monde de son nom emparer sans savoir qu'elle est méchante. Ce n'est pas une maladie de la violence, c'est une maladie démocratique qui peut être résolue. Elle a tenté nom de Bella, les gens du coin ne voulaient pas lâcher là elle faisait trembler tous les villages, les gens me disaient... mais la Syrie, les Arabes et les Syriens qui vivent Hem Arap var, hem Türkmen var, hem Kürt vardır. Burada da aynı öyle bir kavram yapıda yaşayan insanlar bölgede vardır. Hmm. Öyle değil, var ki? Yaptığınız eylemlerin içinde e, e, düşünüyorum. bu yani o eylemlerin sonucunu nasıl kaldırıyor?